Çağlar hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkürler. Heyecanla artık geri sayım başladı Avrupa Şampiyonası için.
Evet, aynen.
Kupayla geliyorsun. Kıl payı kaçan bir Şampiyonlar Ligi Leicester adına.
Evet, evet,
Önce sezon nasıl geçti? Moralin nasıl? Oradan başlayalım.
evet. İlk öncelikle tabii dediğiniz gibi son maçta şanssız bir mağlubiyet oldu. Ondan dolayı birazcık üzgünüz ama sezonu kupayla kapattığımız için, FA Cup gibi önemli bir kupayı aldığımız için mutluyuz. Tabii bundan sonraki hatalarımızdan ders çıkartıp devam edeceğiz orada. Şimdilik orası bitti. İnşallah milli takımımızı en güzel şekilde en iyi yerlere getirmek için çalışacağız. Onun için Antalya kampımız zaten diğer arkadaşlarımız bizden önce başlayanlar var. Biz de şu an başlayacağız. İnşallah hep birlikte ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Yani biz maçlara çıkarken gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Yani rakip ya da rakip takım ya da rakip futbolcu diye ayırmıyoruz. Çünkü bu milli takım, bu işin şakası yok. Her maç aynı konsantre, her maç aynı disipline çıkıyoruz. Önemli olan iyi futbol oynayıp taraftarımıza, bizi sevenlere mutlu bir şekilde o stadyumdan ya da televizyon başından ayrılmak. Onun için uğraşıyoruz. Dediğim gibi rakip ya da futbolcu ayırt ettiğimiz yok. İki tane önemli hazırlık maçımız var. Ondan sonra da İtalya maçı için inşallah İtalya'ya uçacağız.